Selam bomba, bugünü bana sorma. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni videoyla karşınızdayız. Bugünkü videomuzda Resident Evil 3'ün ikinci bölümüyle karşınızdayız. Videoya geçmeden önce belirtmek istediğim iki şey var. Birincisi arkadaşlar, eğer 250 gram olsaydı ve götümü başımı açıp sallasaydım videoya like atardınız. Ama benim 20 santim var. O yüzden videoya like atıp kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Videoyu kapatıyoruz yine. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. En son 3 ay önce birinci bölümü atmıştım. Neden bu kadar geç geldi? Like atmıyorsunuz abi.
Carlos, go. Power to the sub. Right. I think I know. Not your part.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi videolara like atmadığınız için videolar geç geliyor. Öyle yani. Aslında arkadaşlar videoyu ben çektim. Ama seste, editte sıkıntı oldu. Sesler sıkıntı oldu. Komple silmek zorunda kaldım tüm dosyaları. Şu an yeniden çekiyorum yani. Bu 8 5. kez çekişim olabilir. Ananı satayım. Senin göt deliğinde şu bombayı patlatmaz mıyım abi? Ver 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 ver. Oğlum Nemesis arkamda amına koyayım. Senin ne yapıyorsun sen ya? Ay.
Not until I
Tribe girdim lan. Kullan şunu. Şimdi şunu da kullan abi. Tamam, ilk yardım spreyi çıktı, güzel. Bir de bir dakika şundan incele bir. Ne çıkacak bakalım. O şarjör çıktı. Hemen taktım. Oy, kapasiteyi 33 yaptı. Hemen şurada bir save alalım. Map'te Arkadaşlar genelde benim eski lootçulardan olduğum söylenir. O yüzden loot yapmayı çok severim. Tamam, onu bir daha bayılttım, güzel. 5-6 saniyeliğine tekrardan bayıldı. Oğlum Nemesis arkada, senle mi uğraşacağım anasını? Yavşak Nemesis. Gel gel gel. Gel o kafanı patlatayım gel.
Now what? Okay. Okay.
Şimdi arkadaşlar Race Street'ten Fox Park'a gidecek. Fa Ra olacak. Sa Fo. Para Safo. Ra Fa. Bir dakika. Fa olacak bu. Ra Safo aynen. Güzergahta 2 3 2. 2 3 2 olacak.
Valid route.
Carlos.
Tamamdır. Şimdi aç bakalım şurayı da. Kes bunu da. Oğlum. Tek mermilik canım var. Ne kafa tutuyorsun bana ya. Aslanım yürek mi yedin sen ya? Gel gel. Gelin gelin gelin. Gelin şunu bir patlatayım da gelin. Gel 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 gel. Yürü. Ananı satayım arkacı orospu çocuğu. Ödüm koptu. Ödüm koptu. Senin ananı sikeceğim şimdi.
Yavşak orospu ne geliyorsun sinsi sinsi? Pezevenk oç. Ananı sikeceğim. Yarrağını keseceğim. Orospunun oğlu. Amına kodumun piçi ya. Arkadan geliyor sinsi sinsi. Yavşak orospu çocuğu ya. Ben bunun göt deliğine bir girerim var ya. Bir girerim. Oğlum anana götten gireyim senin var ya. Ebenin İzzetül ikramını ırzını sikeyim. Ne yavşak orospu evladı bir insansın. Sinsi sinsi arkadan yaklaşma. Senin olmayan cibiliyetini, şakşakiyetini sikeyim. Piç yavşak orospu evladı. Hadi bakalım. Oğlum ya. Oğlum. Bak. Siktir git. Fuck off. Kral karnım açtı da bir parça çorba varsa abicim, bir parça kuru ekmek be abicim. Abicim bir parça kuru. Nemesis zombilere 31 çekerken. Oo, kasa attı, kasa attı, kasa attı. Kasamı ver, kasamı ver. Şimdiki görev ne? Metro Station'a geri dön. Neyse şu aşağıdaki zombileri bir temizlesem abi alacağım da.
Aşağı iniyorum. Bekle bekle bekle. Ananı sikeceğim. Bekle, senin o ananı var ya. Senin ananı sikeceğim, ananı. Ölen ananı. Çık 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 çık. Abi ben oradan nasıl... Oğlum ne ara geldin ya? Işınlandım mı? Amına kodumun pezevenki ya. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oğlum bir ısırma. Thanks. Ölmek üzereyim. Kaç. Kaç. Cephaneyi ver, kaçacağım. Sal beni 10 santim. Sal beni, tamam güzel kızım da bu kadar. TR kızlarının aradığı erkek Nemesis anası. Oğlum Nemesis hayatımı kurtardı lan. Hem de bir kez değil. 3 kez, 3 kez. 3 kez. Oğlum. Nemesis. Oğlum sen ne mal adamsın. Zaten ölmek üzereydim. 3 kez Nemesis hayatımı kurtardı ya. Harbiden ne salak adam bu ya. Nemesis. Şimdi şunu çıkart abi. Bunları da ikisini bir çıkartalım. İyileşme parası bakalım işe yarıyormuş. İşe yarıyor mu gerçekten? Tamam bunu abi. Bomba verdim, tamam. Şimdi. Kırmızıyı kullan.
Pompalı tüfek kabzası verdi. Tamam, güzel. Dipçik daha doğrusu. Dipçik kabza aynı şey sayılır. Pompalı tüfek değişti abi. Tarih öncesi pompalı tüfek yeni nesil pompalı tüfeğe dönüştü. Bak. Silahın kabzasındaki güzelliğe bak.
Job, Super Cop.
Back in business?
Yeah. 30 to 40. Nikolai, how are we doing?
Town's crawling with those chance of fighting our way. Why is she time to start getting unreliable? Can't pull the
Sorry about that. Everyone's a little... Oh, come on. Not again. Hey.
I'll buy you some
Hey, wait. Go. Oh.
Come on.
Kral bu fedakarlığa gerek yoktu. Gözünü seveyim bir daha yapma, tamam mı? Oğlum bizim Jill de mal anasını. Oğlum kendini niye feda ediyorsun ki bu mallar için? Hiç gerek yok yani. Olmadı. Başaramadık. Gel gel gel. Hadi. Hadi kalkmadan hadi hadi hadi.
Copy. Carlos!
Buradan aşağı. Buradan giremeyeceğiz, orası batarya ile kapalı. Ama yine bir deneyelim. Evet. Buradan aşağı iniyor.
Fuck was that?
Oğlum bu ne lan? Tek lokmada yuttu.
Medeniyet diye bir şey kalmamış. Neyse arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna gelelim. Burada bölümü bitireceğim. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Bölümleri kısa yaparak sizi de yormamak istiyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.